beş yıldır e, zaten e, herkes gibi ben de e, Survivor için mücadele ettim ve beş yıl sonunda e, seçildim ve geldim. E, inanılmaz duygu içerisinde geldim buraya. İnanılmaz heyecanlıydım. Nelerin karşılayacağını hiçbir zaman e, bilemiyordum. E, ama buraya ilk ayak bastım ve e, şu duyguya kapıldım. Dilşah, artık kurtlar sofrasındasın. Öyle olaylar içerisinde yer alacaksın ki sen bile ne olduğunu şaşıracaksın dedim kendime. Çünkü e, çok güçlü yarışmacılar vardı. All Star'ın içine gelmiştim. Elimden geleni yapıp devam edecektim ya da e, pes edip yolumu sonlandıracaktım. Ama ben e, burada kalıp niçin geldiğimi hatır, her zaman kendime hatırlatıp bu sürece devam ettim bu şekilde. Survivor iki bin yirmi beş benim için e, acısı tatlısıyla, tecrübesizliğiyle, tecrübeliyle benim için bitti. Benim ilk Survivor'ım ve ben Dilşah olarak burada çok güzel işler yaptığımı, çok iyi izler bıraktığımı, mavi takım için elimden geleni yaptığımı inanıyorum. Yani içim rahat, vicdanım çok rahat. Çünkü ben bu zamana kadar beş ay boyunca hiç kimseyi kırıp dökmedim. Kimseye ağzımdan ağır cümleler çıkmadı. Eğer çıktıysa da özürümü diledim. İyi kötü herkesin yanında olmaya çalıştım. Özellikle arkadaş dediğim insanların yanında oldum. Ama olmadı. Şunu da öğrenmiş oldum. Burada arkadaşlık yapmamam gerektiğini öğrendim aslında. Bunun pişmanlığını yaşadım. İçimi açıp güvendiğim için pişmanlık yaşadım. Çünkü burası öyle bir yer ki buraya gelip buradaki mücadeleyi, buradaki savaşı gördükten sonra burayı insan anlayabilir. Yani benim ne durumda olduğumu bir ben biliyorum. Kötü bir Dilşah burada bıraktığımı düşünmüyorum. Mavi takım için hem mavi takım annesi oldum. Çünkü onlara elimden geldiğince, kazandıkça her şeyi yaptım. O yüzden ben kendi adıma çok mutluyum. Benim kimseye kırgın ya da kızgınlığım yok. Ayşe'yle ve aramız iyiydi. Sakatlandıktan sonra ben Ayşe'nin arkasında ağladığımı biliyorum. Gözyaşı döktüm. Ee, Sevgi de çok güzel bir arkadaşlığım vardı. Çünkü Sevgi de çok kötü bir süreçten geçmişti. Ben de çok kötü bir süreçten geçmiştim. Ama şöyle bir durum vardı. Herkes herkesin hakkında konuşuyordu. Herkes herkesin hakkında bir şeyler diyordu. Çünkü burası böyle bir yer. Ama gelip de benimle Sevgiyle alakalı ithamlarda bulundu. E, bir şeyler söylendi. E, Yusuf'la sakatlandığı zaman Yusuf'la Sevginin arası iyi olduğunda yanıma geldi. İşte Yusuf'la Sevginin arası çok iyi. Neden böyleler? Bunun kıskançlığına girdi. Bu kez onlara yanaşmaya çalıştı. E, onlarla birlikte olmaya başladı. E, bana gelip bunun yakınmasını yaptı çünkü. Sevgi Yusuf'la yakınken kendini Yusuf uzaklaştırdığı için Ayşe'den gelip bana bu muhabbetleri yaptı. Sevgi şöyle olmuş. Yani bana sevgiyle alakalı e, şu cümleyi kurdu. Parantezi açıyorum.
Sevgi dedi şeytan gibi bakıyor ya. Sevgi inanılmaz sinsi bir kız. Şunun gözlerine bak. İşte şöyle böyle diyen bir insan. Parantezi kapatıyorum. Ben dedim ki Ayşe dedim, eğer öyle düşünüyorsan öyledir. Ben şimdiye kadar eğer konuştuysam birinin arkasında gidip de suratına gülmedim. Ya da işte yanında bulunmadım. Yani ortak bir alanda bulunmadım. Benchlerde, oyunlarda, alanlarda durmak zorundaydım. Ama ben eğer biriyle alakalı bir şey dediysem hep arkasında durdum ve onu yansıttım. Ayşe de bana öyle geldiği için hep her seferinde ben de bunu yapmak zorunda kaldım. Kendimi çektim aslında. Ben dedim, ben göreyim dedim. Ben içimi kimlere açmışım? Kimler bana ne demiş? Ben bir elimi ayağımı çektim onlara. O yüzden benim performansım attı. Kendileri uzaklaştırdı. Kendileri itti beni. Yoksa ben Ayşe'ye, Sevgi'ye karşı hiçbir şeyim yoktu. Hiçbir zamanda olmayacaktı. Çünkü benim arkadaşlığım, benim onlara verdiğim değeri belki hiç kimse vermezdi. Aslında o kadar uzun bir süreç var ki, yani beş aylık bir süreçten bahsediyoruz. Batuhan'la alakalı hiçbir zaman benim ağzıma kötü bir şey çıkmadı. Benim Batuhan'a verdiğim destek kadar Batuhan'ın gelip de bana bench'te Dilşah senin sesini duymak istiyorum. İşte bana bench yap, bana bunu söyle diyen insan kendisi. Biz e, güzel şeyler paylaştık kendisiyle. Ben yine söylüyorum, ben kendisini seviyorum. Seviyordum bak, seviyorum ama seviyordum işte oldu. Çünkü bir oyunda ben ona kızdım, bağırdım, çağırmışım. Ben o an Adem abiyle oynadığım için kazanma hırsı da var. Ama kaybettim. İstediğim atışı yapamadım. Olmadı ve yüksek nabızla Batuhan'a bağırdım. Çünkü Batuhan benim o sayımı almamı çok istedi. Çünkü Adem'le oynuyorum. Benim Adem'le sayı almam demek Batuhan için Adem'in sayısı düşmesi demek. Yine kötü niyet aramadım. Ben dedim ki tamam, özür dilememi bekledi. Benim özür dilenecek bir şeyim yok. Aslında onun orada e, konuyu kapatması gerekiyordu. Evet, benden sonra geldi, olayı halletmeye falan çalıştı ama e, kusura bakmasın ama olmadı. Böyle olunca Batuhan'la aramızda problem yaşadık. Konuşmamaya başladık. E, ben de bunu üstelemedim. Benle konuşmayı kesince, e, çünkü destek veren bir Dilşah vardı ona, bench yapan bir Dilşah vardı. Son zamanda bench yapmayan bir Dilşah vardı ona. Çünkü yapmak istemedim. Yapmamamın istemememin sebebi beni anlamasını istedim aslında ben. Beni anlamadı. Ama hedefim birleşme görmekti. Ben hep söylüyorum. Ben birleşme görmek istedim. Birleşmenin o heyecanını yaşamak ve yaşadım ve çok mutluyum. Çok eğlendim, inanılmaz eğlendim ve o anı halen yaşıyorum ben. Çok eğlendim çünkü. Ee, birleşmeden sonra belki performansım artar ya da düşer, hiçbir zaman demedim. Belki düşüşteydi hatta bir dönem. Sonra bir anda yükselişe geçti. Ben kendime şaşırdım. Aa, ben benim performansım yükseliyor dedim. Ben bile kendime şaşırdığım zamanlar oldu. E, bu kez kazanmaya başlayınca aslında ben sevinçlerimi yapmaktan hoşlandığım için sayı almaya çalışıyordum. Çünkü benim sevinçlerim bana mutluluk veriyordu. Çünkü o Dilşah hareketim benim, benim bana şu an bile tüylerim ürperdi. Bana inanılmaz keyif veriyordu.
Sevincim aslında kesinlikle beni yaratan, e, Dilşah yaratan karakter kesinlikle benim. Ben buraya kendim geldim. E, savaşçı ruhumu, savaşçı yanımı Batuhan bana vermedi. Bu karakteri Batuhan oluşturmadı. Benim e, kol kaslarımı, işte ne bileyim atışlarımı, ne bileyim işte ayağımın tutuşunu falan hiç kimse Batuhan göstermedi bana. Yani Batuhan'ın beni yaratması için çok büyük çaba sarf etmesi gerekiyor. Hatta şunu yapması gerekiyor. Batuhan ilk önce benim yaşadığım hayatı yaşaması gerekiyor. Benim giydiğim ayakkabıları giyip benim geçtiğim yollardan geçmesi gerekiyor beni yaratması için. Batuhan beni aslında diyor ki ben onu yarattım karakter olarak. Hayır, sen beni yar- karakter olarak yaratmadın. Benim zaten bir sevincim vardı. Ben zaten o sevinci yapıyordum. Sadece sevinçte bir problem vardı. Sevincimi bitirirken e, onlara gelen bir e, şeydi. Olmuyor. Şak yapıyorum. Hayır, bu sana yakışmıyor. Ne bileyim işte bağırdım, olmadı. Ve bunun muhabbetle dönmeye başladı. Hatta Yusuf'la döndürdük. İşte Dilşah işte olmuyor. Ondan sonra Ayşe dedi olmuyor. İşte bir şey oluyor. İşte şak olmuyor. Daha sert oluyor falan filan dedi işte. Ba- bu kez dediler ki bağır. Bağırmaya başladım. Bu kez de çok bench'te bağırdığım için bu kez sesim kısıldığı için olmadı. Oturmadı. Batuhan'la bunun muhabbetini şöyle yaptık. Batuhan dedi ki e, ismimle alakalı bir şey mi yapsak ya? İsmimi mi söylesem falan filan dedi işte. Dilşah mı dese falan tarzında oldu. Bir, benim adımla alakalı ufak bir şey söyledi. Ben dedim ki o zaman şunu yapalım. Dilşah yapayım ben dedim. Şah'ı uzatalım dedim. Ve bu şekilde ortaya çıktı aslında. Benim şampiyonum Batuhan demek isterdim. Çok istemek isterdim. Ama benim kesinlikle şu an, şu anki düşüncem, şu anki Dilşah'ın istediği Adem. Adem abi.